Evet sevgili çocuklar, bugünkü yazma ödevimiz zıt anlamlı kelimeler. Bir sıra boşluk bırakıyoruz ve zıt anlamlı kelimeler yazıyoruz. Baş harfleri büyük, unutmuyoruz. Kalemimizi açıyoruz. Kelime içindeki harfler birbirine yakın. Arada da şöyle küçük bir boşluk bırakıyoruz. Öncelikle zıt anlamlı kelimeye geçmeden önce eş anlamlı kelimeyi hatırlayalım. Yazı defterinizde yazılı, yazılışları farklı, anlamları aynı olan kelimelere eş anlamlı kelimeler deniyordu. Yani yazılışları farklı, ne demek istiyor? Yaşlı, ihtiyar, yazılışları farklı ama anlamı aynı. Eş anlamlı kelimenin diğer adı da anlamdaş kelimedir. Şimdi size şöyle bir soru sorsam. Eş anlamlı kelimenin eş anlamlısı nedir desem? Evet, cevaplar geldi mi? Anlamdaş kelimedir. Şimdi sevgili çocuklar, örneklere baktığımız zaman yaşlı, ihtiyar farklı yazılmış, ayrı yazılmış, farklı farklı yazılmış ama anlamı aynı. Dedem çok yaşlıdır, dedem çok ihtiyardır. Örneğin kırmızı al farklı yazılmış ama aynı anlama geliyor. Kırmızı kıyafet giydim, al kıyafet giydik. Yani ikisi de aynı rengi anlatıyor. Örnek 3'te de yine ev konut, bizim ev çok güzel, bizim konut çok güzel. Yani evde konutta aynı anlama geliyor. Şimdi gelelim zıt anlamlı kelimeleri yazmıştık değil mi? Evet, tekrar bekliyorum. Zıt anlamlı kelimeler. Çok güzel yazıyoruz çocuklar. Paragraf başı bırakıyoruz. Evet. Cümle başı büyük başlıyoruz. Ve şimdi yazımızı görmeden güzelce ben söyleyeceğim. Siz yazacaksınız. Lütfen hızlı ve güzel yazalım. Önce cümleyi bütün söylüyorum. Anlamları birbirinin karşıtı olan, anlamları birbirinin karşıtı olan kelimelere zıt anlamlı kelimeler denir. Şimdi kelime kelime söylüyorum. Paragraf başı yaptık. Anlamları ben de yazıyorum burada bakın. Birbirinin karşıtı olan kelimelere zıt anlamlı kelimeler denir. Tekrar ediyorum. Anlamları birbirinin karşıtı olan kelimelere zıt anlamlı kelimeler denir. Evet, şöyle güzelce yazdık mı?
Tekrar okuyalım. Anlamları birbirinin karşıtı olan kelimelere zıt anlamlı kelimeler denir. Ekran görüntüsü almadan yazalım çünkü ezbere yazma kabiliyetini geliştiriyoruz. Bakarak yazdıktan sonra onun hiçbir anlamı yok. Şimdi devam ediyoruz. Cümleyi bütün söylüyorum. Zıt anlamlı kelime yerine karşıt anlamlı kelimeler de denir. Evet, zıt anlamlı kelimeler, kelime yerine, kelime kelime söylüyorum. Zıt anlamlı. Burada bakın ben de yazma örneği yapıyorum. Zıt anlamlı kelime yerine karşıt anlamlı kelimelerde, D ayrı burada çocuklar, bağlaç çünkü, denir. Baştan tekrar ediyorum. Evet. Zıt anlamlı kelimeler yerine karşıt anlamlı kelimeler de denir. Sanırım herkes yetişmiştir. Çünkü ben iki kez yazıyorum çocuklar. Örnek 1. Bu şekilde tam kırmızı çizginin yanında. Büyük, küçük zıttı bakın. Babam büyük, ben küçüğüm. Şimdi buradaki büyüğün altını çiziyorsunuz. Bir de küçüğün altını. Aynı cümlede büyük ve küçük zıt anlamlı. Hadi bakalım. Büyük, küçük. Araya zıt işareti, çarpı işareti koyuyoruz. Tam kırmızı çizginin yanından başlıyoruz ve buralarda hiç satır atlamıyoruz. Babam büyük, virgül, ben küçüğüm. Gelelim yeni kelimeye. Örnek 2 diyoruz. Örnek 2. Yavaş gidiyorum çocuklar çünkü benim söylediğimi yazmanız çok önemli. Sonra sınıfta yetişemiyorsunuz bana. Örnek 2. İnce kalın. İnce kalın. Ne diyorsunuz? Öğretmenim beni bekler misiniz? Evet, şimdi hızlı yazalım ki sınıfta da alışkanlık haline gelsin. Örnek 2. İnce kalın. Evet, tekrar satırı kırmızı çizginin yanına. Kışın ince, yazın kalın çorap giyerim. Tekrar ediyorum şimdi kelime kelime. Kışın ince, kışın ince, yazın kalın çorap giyerim. Evet, kışın ince, yazın kalın Çorap giyerim. Evet sevgili çocuklarım, yazma ödevimiz burada bitti. Şimdi tekrar edip okuyun. Videoyu durdurun. Ondan sonra matematikten şöyle sözlü bir tane problem gelsin. Siz okuyun önce lütfen. Problemi okuyun. Sakın kesinlikle yazmayın. Sözlü yapacaksınız. Evet, okudunuz mu? Artık böyle uzatarak okumuyoruz. E, Si, La diye okumak yok. Bakın konuşur gibi. Esila cebindeki paranın 6 lirası ile sakız aldı. Geriye, buraya kadar anladık mı? Esila cebinde para varmış. 6 lirası ile sakız almış. Geriye 14 lirası kaldı. Geriye kalan parası 14 liraymış. Esila burada ne işlem yapılmış? Çıkarma değil mi? Para harcamış. Esila sakız almadan önce kaç lirası vardı? Neyi soruyor size? Hadi bakalım durdurun videoyu. Yapın sonra açın benimle beraber tekrar edin. Şimdi Esila cebindeki para diyor. Esila'nın cebindeki para belli mi? Hayır. E yazdım onun yerine. 6 lirası ile ne alıyor? Çıkarıyor. Çıkarıyor. 14, 6 lirasını çıkarıyor. Ne alıyor? Sakız alıyor. Geriye 14 lirası kalıyor. Esila diyor sakız almadan önce kaç lirası vardı? Burada bakın çıkarma şekilde çıkarma görüyoruz. Kral sayı eksilen bilinmezse artı, çıkan ve fark bilinmezse eksi. Öyleyse 14 ile 6'yı topluyoruz. 14, 6 daha 20 lira eder diyoruz. Sevgili çocuklar, bu problemden sonra da şöyle sözlü bir ritmik sayma yapalım. Birden başlayarak ne yapıyoruz? İkişer ikişer sayıyoruz. Bu sefer birden başlıyoruz. Dün 2'den başlamıştık. Bu sefer birden. 1, 3, 5, 7, 9. 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29, 31, 33, 35, 37, 39, 41, 43, 45, 47, 49. Bakın hep aynı sayıyı söylüyorum. 51, 53, 55, 57, 59, 61, 63, 65, 67, 69, 71, 73, 75, 77, 79. Arada unuttuğum sayı varsa mutlaka bildirin bana. 81, 83, 85, 87, 89, 91, 93, 95, 97, 99. Evet çocuklar, bunu hızlı bir şekilde 3-4 kez sayıyorsunuz velinize. Unutmayın, arada benim unuttuğum sayı varsa mutlaka bildirin. Çünkü ne demiştik, bir atasözümüz vardı. Boynuz kulağa geçer. Evet, doğduğunda kuzuların kulakları şeyleri boynuzları olmaz. Ama Anne koyunların, koçların boynuzları olur. O kuzular büyüdükçe ne yapar? Boynuz kulağı geçer, değil mi? Yani geriden gelenler çok çalışarak bizleri geçmek zorunda. İşte o zaman gerçek başarı elde edilir. Hadi bakalım, hoşça kalınız. Yanlışım varsa düzeltin, tamam mı?